Merhaba, bugün sizlerle egzersiz öncesi nefes çalışması için birlikteyiz. Nefes bu dünyada bize oksijenizasyonumuzu sağlayan, bizim ve bebeğimizin yaşamı için en önemli olan parametre. Nefes alırken doğru, düzenli ve efektif nefes almak zorundayız. Efektif nefes almanın bazı kuralları var. Birazdan bunları size paylaşacağız. Bizim için çok değerli. Nefes alma sürelerimiz bizim için
dört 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 yani on iki saniye. Alma, tutma ve verme ile birlikte. Öncelikle dört saniye boyunca burnumuzdan aldığımız nefesimizi içimizde dört saniye tuttuktan sonra güçlü adımlarla dört saniye boyunca dışarıya veriyoruz.
bu on iki saniye o kadar değerli ki özellikle almadan sonraki içimizde tutma ve yavaş verme sürecinde bebeğimizin oksijenasyonunu daha fazla sağlayıp kendimizi egzersize hazırlıyoruz. Egzersiz sırasında nefes alıp verme, kaslarımızdaki biriken laktik asitozu atarak bizim daha güçlü olabilmemizi sağlıyor. Peki sadece nefesi biz egzersiz sırasında mı kullanacağız? Hayır, doğumda da bu nefesi kullanacağız. Bu dört artı dört artı dört bizim için çok değerli. Doğumdaki verdiğimiz, aldığımız nefesleri de genellikle bu dört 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 pozisyonuyla yapacağız. Peki biz nefes egzersizlerini yaparken hangi pozisyonlarda olmalıyız? Birazdan onlara geçeceğiz. Bu pozisyonları ama öncesinde bir sayalım isterseniz. Lotus, yarım lotus, dik oturma gibi pozisyonlar genelde istediğimiz pozisyonlardır. Lotus pozisyonu her iki ayağın zorlu fleksiyonunu gerektirdiği için gebelerimiz yapmakta zorlanıyor. Biz o yüzden sizlere yarım lotusla başlayacağız pozisyonumuzu. Yarım lotus veya dik oturma en çok kullandığımız pozisyonlardan biri. Ama esnekliğiniz yok ise veya zorlanıyorum derseniz dik bir sandalyeye oturarak, dik oturuşla veya sırtınızı yoga matına oturduktan sonra duvara yaslayarak da bu egzersizleri yapabilirsiniz. Bu pozisyon yarım lotus pozisyonu olup bir ayağımızın üstte diğer ayağımızın altta olduğu pozisyondur. Lotus pozisyonu için her iki ayağın üstte olduğu pozisyonda değerlendirebiliriz. Ama bu ayak bileklerimizin esnekliğini gerektirdiği için ve herkesin yapamayacağı için yarım lotus pozisyonu ideal nefes pozisyonlarımızdan bir tanesidir. dört artı dört artı dört şeklinde gene nefes alma, tutma ve verme işlemini yapabiliriz. Bu pozisyonda çok fazla kalmanızı beklemiyoruz. İlk başta sizi zorlayabilir. İlk başta iki dakika olarak başlayıp daha sonrasında bunları zaman içinde on on beş dakikaya arttırabiliriz. Virasana yani dik oturuş pozisyonunda diğer gene nefes almakta kullanabileceğimiz pozisyonlardan bir tanesi. Bu pozisyonda ayaklarımız popomuzun altında, bacaklarımız birleşik, omuzlarımız dik, omurgamız dik olmak üzere en çok kullandığımız ve en rahat pozisyonlardan. Gebelerimiz bu pozisyonu daha kolay kullanabilmekte. İlk başta gene iki dakikayla başlayıp on beş dakikaya kadar bu pozisyonda devam edebiliriz. Gene dört artı dört artı dört kuralıyla nefesimizi alıyoruz, tutuyoruz ve veriyoruz. Nefes alıp verirken en önemli şeylerden bir tanesi stresimizden arınmak, o ana odaklanmak ve doğru nefes almak. Vücudumuzu, beynimizi ve bebeğimizi oksijenizasyon yaparken aynı zamanda streslerimizden arınıyoruz ve nefesin doğasına kendimizi bırakıyoruz. Nefes egzersizlerini takiben bizim için en önemli şey rahatlamış olan vücudumuzu daha da rahatlatmak. Buna çocuk pozisyonuyla devam edebiliriz. Kendimizi öne doğru uzatıyoruz. Omurgamızı açabildiğimiz kadar açıyoruz. Leğen kemiğimizi ve omurgamızı rahatlatıyoruz. Bu pozisyonda istediğiniz kadar kalabilirsiniz.